Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Ubade bin Es-Samit radıyallahu anh'ten Allah Resulü aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdular. Kim şu ayet, kim şu üç ayet konusunda bana biatte bulunur, benimle sözleşir dedi ve En'am suresi yüz elli bir, yüz elli iki ve yüz elli üçüncü ayetleri okudu. Ve devamında Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdular. Kim bunların gereğini yerine getirirse, kim bu üç ayetle hakkıyla amel ederse, onun ecri, mükafatı Allah'a aittir. Kim bu ayetlerin gereğini yerine getirmez de Allah dünyadayken ona bir şey verirse, bu kişinin cezası dünyada verilmiş olur. Cezası ahirete bırakılanların durumu ise Allah'a kalmıştır. Dilerse cezalandırır, dilerse affeder buyurdu. Bir de bir kişi Rabi bin Hüseym'e geliyor. Diyor ki bana tavsiyelerde bulunsan, bana vasiyette bulunsan deyince Rabi radıyallahu anh bana diyor bir kağıt getirin diyor. O getirilen kağıda bu üç ayet-i kerimeyi yazıyor. En'am suresi yüz elli bir, yüz elli iki ve yüz elli üç. Sonra adam diyor ki ben sana tavsiyede bulunman için geldim, sen bana üç ayet yazdın deyince Rabi radıyallahu anh bunları sen yerine getirmeye bak. Yani sen bu üç ayeti hakkıyla yerine getirdin mi en güzel vasiyeti aldın buyuruyor. İşte o üç ayet-i kerimeyi kısaca manasını verelim inşallah. Estaizu billah. Kul de ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Tealev gelin etlu ma harrame rabbukum aleykum. Gelin ben size Rabbiniz Allah neyi haram kıldı onu tilavet edeyim, onu size okuyayım, onu size bildireyim. Ella tuşriku bihi şey'en. Birincisi sakın ha Allah'ı ortaklı tanımayın. Allah var ama Allah'la beraber şunlar da vardır diye söz dinlenecek kimseyi tanımayın Allah'tan başka. Ve bil valideyni ihsanen. Anne babaya iyilikte bulunun, ihsan ile muamele edin. Ve la taktulu evladakum min imlaqin. Açlık korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin. Nahnu nerzukukum ve iyyahum. Çünkü hem sizi hem onları rızıklandıran biziz. Ve la takrabul fevahişe ma zahara minha ve ma batan. Fuhşiyatın yani kötülüklerin, haramların zahirinden de batınından da, açığının da gizlisinden de sakının, uzak durun. Ve la taktulun nefselleti harramallahu illa bil hak. Haksız yere sakın ha bir cana kıymayın, insanı öldürmeyin. Zalikum vassâkum bihi leallekum tâkilûn. İşte Allah Teala size böyle vasiyetlerde bulunuyor. Leallekum tâkilûn. Siz aklınızı kullanasınız diye. Bu yüz elli birinci ayet. yüz elli ikinci ayette şöyle devam ediyor Cenab-ı Hak.
Ve lâ takrabû mâlel yetîmi illâ billetî hiye ahsen. Sakın ha yetimin malına ancak iyilikle dokunun. Yetim mallarını gasp etmeye, almaya, kullanmaya kalkmayın. Yetimin malları. Hatta yebluğa eşudde, o rüştüne erişinceye kadar güzellikle emanete sahip çıkın. Rüştüne erdi mi iki şahit huzurunda teslim edin mallarını. Ve evful keyle vel mizane, ölçü ve tartıyı güzelce yerine getirin. Gram mı, kilo mu, metre mi? Yani ne ölçüyorsunuz, ne tartıyorsunuz? Aman ha güzelce yapın, eksiltmeyin. La nukellifu nefsen illa vus'aha, ki zaten Allah Teala kişiye ancak taşıyacağı şey yüklemiştir. Allah ne emrettiyse, ne yasak kıldıysa insanlar bunu mutlaka yerine getirebilir. Güçleri yeter buna. Allah hiçbir insana gücünün yetmeyeceğini yüklemez. Ve izâ kultum fa'dilu, bir de konuştuğunuz zaman adaletli konuşun. وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَى, akrabanız bile olsa doğruyu söyleyin, birilerine meyletmeyin. Ve evfu ve bi ahdillahi evfu, ve Allah'ın ahdine vefa gösterin. Allah'a söz vermiştiniz, kulluk sözü, onları güzelce yerine getirin. Zâlikum vassâkum bihi leallekum tezekkerûn. İşte Allah böylece size vasiyetlerde bulunuyor ki siz zikredin, hatırlayın, öğüt alın. Ve son ayet-i kerime, yani yüz elli üçüncü ayet. Ve enne hâzâ sırâtî müstakîmen. İşte bu benim dosdoğru yolumdur. Sırat-ı müstakim budur. Fettebi'ûh, bu yola tabi olun. Ve lâ tettebi'us subule, diğer yollara sapmayın, diğer yollara uymayın. Feteferraka bikum an sebilihi. Çünkü diğer yollara uymanız sizi Allah yolundan alıkoyar, sizi tefrikaya düşürür. Zâlikum vassâkum bihi leallekum tettekûn. İşte böylece Allah size takvaya eresiniz, sakınasınız diye vasiyetlerde bulunuyor Cenab-ı Hak. En'am suresi ayet yüz elli bir, yüz elli iki ve yüz elli üç. Rabbimiz Teala emrettiklerini hakkıyla yerine getirmeyi cümlemize nasip eylesin. Yasak kıldığı haramlar, günahlar onlardan cümlemizi ve neslimizi muhafaza eylesin. Bizleri sırat-ı müstakimde daim eylesin, kaim eylesin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.